Merhaba arkadaşlar.
Gençler.
Bugün yeni güncelleme gelmiş. Onu tanıtacağız arkadaşlar. Daha hiçbir şey biz bilmiyoruz. Yani bakacağız işte. Şimdi en alt kata gidiyoruz. Bunu seçiyoruz.
Evet gençler. İlk kez bu evi görüyoruz.
Oo. Baya güzel. Baya güzel gözüküyor.
Beni oda arkadaşı yap kız.
Gel de yapayım. Dur.
Evet.
Şimdi içeri girelim. Oo. Evin içi zaten yakıyor. Oh my gosh. Çok iyi oğlum.
Buraya araba falan park edebiliriz.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Merak etme, ben de açabiliyorum.
Buraya aşınca. Aa. Lan bu asansör mü?
Hmm.
Oha. Bu ne? Aa, bu ne? İş yeri mi?
Ha.
İş yeri herhalde. Neyse biz üst kata çıkalım direkt. Ben üst kata çıkmak istiyorum. Peki bu ne? Bilmiyorum.
Aç, açıl, açıl.
Üst kata çıkalım.
Açıl susam açıl. E bu nasıl açılıyor? Sen nasıl basıp da açıyorsun?
Açtım sen işte. Heh.
Sağ olasın.
Oh. Oh my gosh.
Neredesin?
Oha. Üst katta en üst. Oha çok iyi lan.
En üst mü?
Evet.
Bana da getir.
Oha.
Ben en alta... Bir dakika bir dakika. Burada bir şey var. En alta indim ben. Ee, burada bir tık var.
Çok iyi.
Aa, tıkladım. Aa, kasayı buldum ben. Aa, kasayı buldum. Gel gel en aşağı in.
E indim.
Şu tıkla var ya, biraz ileri git.
Ne?
Aa, sen bunu yukarı kaldır. Ama kendin gitme.
Aa.
Aşağı in.
Aa. Buradaki mi? Bak tuttum. E beni gene ışınlandı.
Hayır. Birazcık daha ileri gittiğinde orada bir tane daha tuş olacak.
Ne? Gittim. Bir tane daha tuş var. Bastım. Basılmıyor. Heh, bas. Aa!
Hoş geldin.
Lan.
Açsana kasayı.
Oh my gosh.
Sağ olasın.
Şurada bir tuş var. Gene bizi buraya ışınlandırıyor.
Evet, oradaki tuşa bastığımızda tekrar ışınlanıyoruz.
Aa, gene yere düştüm.
Asansör niye burada değil? Asansörü getir bana.
Ben nasıl getireyim?
Neyse getirin.
Nasıl getirdin?
Neyse. Oo! Çok iyi. Bir dakika.
Asansörü getir.
Nasıl? <laughs> Neyse dur. Bir üst kata çıkalım.
Ben en üst, en üst kata çıkacağım ben.
Ya bana
Al al.
ağlama.
Al al. Burada banyomuz var.
Hadi ya.
Minik böyle oturma yeri.
Ben istiyorum. Geliyorum üst kata.
Sonra burada yatak odası var. Burada da asansörümüz.
Evet geldim.
Burada oturma salonu. Burada da. Burada televizyon.
Aynen.
Burada mutfak.
Gençler biraz hastayım da kusura bakmayın.
Dört kişilik.
Burada pencereleri kapanınca ne oluyor? Oo. Hayır, mas masmavi oluyor. Bir dakika, rengi değiştireceğim.
Aynen.
Oo, bembeyaz oluyor.
Nasıl oluyor?
Simsiyah.
Oğlum simsiyah daha iyi bence. Değil mi?
İstediğim rengi yapabiliyorum.
Bir dakika, fotoğraf çekinek mi? Ha, bu renk güzel, bu renk güzel, tamam uyumuş. Gel biraz.
Bir dakika. Üç. Bir.
Çektim ben.
Ben de.
Tamam.
Tamam, bu renk kalsın.
Tamam. Nereye gidiyorsun? Alt kata mı üst kata mı?
Üst kat da bağ yok ya. Daha üst kat yok.
Bir an dondu.
Evet ya. Motor mu getirdin?
Gel motoruma bin. Hazır kasayı bulmuşken, para varken. Bir yere gideriz. Nereye istersin? Tabii ben bilmiyorum ama neyse.
Kasaları sayalım. İnsanlar bu, bu evi çağırmıştır. Şimdi yeni diye. Onların kasasını sayalım.
Ama burada ev göremiyorum.
Başka yerlere git. Diğer tarafa git. Orada diğer tarafta vardır.
Hani?
Düz ilerle.
Gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun?
Aa, bir dakika bir dakika.
Ver ben süreyim.
Ben çok kötü sürdüm, bir dakika.
Yok ya.
Gel.
Ne?
Sana sana şey yapayım.
Sen sen gel asıl. Gel. Gel.
Sen, ben seni takip ederim. Sen git. Aa, birisi Sibel diyor.
İyi, sen bilirsin. Ney?
Evet git, gidek. Hadi gidek.
<laughs> Bak tek ayak sürebiliyorum.
Hadi. Hızlı gel.
Ne?
Hadi.
Buradaki evler işte. Dur şuradaki eve. Dur gel. Ya. Tek ayağı çıkarayım bir.
Hangisine?
Şu, şu yeni eve işte. Kapı açık ha. Lan. Daha demin açıktı. Ben böyle gördüm.
Evet. Kapıya girebilmek için yapmamız gereken bazı şeyler var. <laughs> Tabii ben anlamazsa sahip.
Evdedir sanırım. Bence evde ama neyse.
Hmm, bayağı kasıyor.
Ben girdim.
Ben giremiyorum.
Hadi kasasını sayalım.
Girdim. Evet, kasasının yerini bildiğimize göre. Koş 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 koş. İlk ben soyacağım. İlk ben soyacağım. Bassana. Basılmıyor. Bir tek bende mi basılmıyor? Sende mi basılmıyor?
Bende de.
Bu nasıl bir saçmalık? Belki öyle girebiliriz.
Hadi hadi hadi.
Bu arada deprem oldu.
Evet, altı nokta sekiz.
Ama olmuyor.
Ya basılmıyor da.
Ha! Sibel.
Hayır, ben sizin yine ağzına.
Arkadaşlar. Kapandım o.
Bu arada arkadaşlar telefon tabletleri değiştik. Yani ben onun telefonundan oynuyorum. O benim tabletimden oynuyor. O yüzden sesler farklı, biraz daha şey gelebilir. Bilginize.
Lan. Ev gitti.
Evi sildi.
Neyse başka bir şey.
Şuradaki.
Gidek. Sen bununkini biliyor musun ki?
Ne?
Aynı mı?
Evet. Gir gir gir.
Girek girek girek. Hadi hadi. Girdim.
Giremiyorum.
Aşağı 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 aşağı. Hadi hadi.
Dur. Ya beni bekle.
Neden? Da, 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 da. Olmuyor.
Olmuyormuş demek ki. Arkadaşlar videomuz burada sonlandırıldı.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar videomuz burada sonlandırıldı.
Hayır ya.
Çünkü yani daha yapacak bir şey yok. Ve yeni evi de gösterdik. Başka bir şey gelmemiş arkadaşlar. Evden başka hiçbir şey gelmemiş. Bu arada ev çok güzel. Böyle yani daha demin gösterdiğim gibi. Çok iyi ev. Ben çok beğendim. Artık ben bu evde yaşayacağım ama çoğunlukla bu ev şeyi, iş yeri yani.
Neredesin sen?
Onun gibi evimdeyim.
Evimde.
Onun gibi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.
Bye. E bu nasıl?